Kenarlarını temizlese miydik biraz? Ee, iki bin yirmi iki yılına müjdeli bir haberle girdik. Ee, ülkemizden tanımlanan ilk yeni bitki türlerinden birisi oldu. Astragalus öksütdaensis, Türkçe ismiyle Öksüt Dağı geveni. Bitkiyi detaylı olarak inceledikten sonra bilim dünyası için yeni olabileceği, e, kanaati uyandı bizlerde. Bunun üzerine, e, bitki üzerinde detaylı morfolojik incelemeler yaptık. E, literatür taraması yaptık. E, ve yine Ahi Evran Üniversitesi'nden, e, Mevlüde Alev Ateş hocamızla beraber bitkinin moleküler yapısını da inceledik. E, artık son yıllarda gelişen teknolojiyle beraber, e, D N A yapılarını da inceleme fırsatımız oluyor. E, ve bitkinin kendine çok yakın olan diğer türlerle akrabalık ilişkilerine de, e, bakma fırsatımız oldu. Tüm bu bilimsel araştırmalar neticesinde bitkinin bilim dünyası için yeni bir, e, tür olduğu kanaatine vardık ve, e, bilimsel bir makale hazırladık. E, İsveç menşeli Tö-, e, Nordic Journal of Botany isimli dergide makalemiz iki bin yirmi iki yılında yayınlanmış oldu. Bizim tanımladığımız, e, bu bitki türü dünyada en fazla türe sahip olan bitki türü. Yaklaşık üç bin kadar, e, türü var dünyada. Yine ülkemizde de en fazla türe sahip cinsimiz Astragalus, yani geven cinsi. Şimdi tür sayısı çok fazla olduğu için de bizler bu türleri ayırırken çok detaylı morfolojik inceleme yapıyoruz. Örneğin tüylenme tipi, çiçeklerinin parçalarının şekilleri, e, yaprak şekilleri, yaprak tüylenmeleri gibi. E, en yakın olduğu iki türden de bitkimiz yine belirttiğim bu, e, bazı morfolojik karakterlerle net ala-, net olarak ayrılmış bulunmakta. Kayseri Develi ilçesinde bulunan Öksüt Dağı'ndan bitkimiz toplandı. E, dolayısıyla bilimsel ismini de zaten bulunduğu yerden almış oldu bitkimiz.
Latince bilimsel ismi bitkimizin Astragalus öksütdaensis, Türkçe ismi de Öksüt geveni olarak verildi. Gevenler aslında vatandaşlarımız tarafından çok iyi bilinen bitkiler. Ee, Ülkemizde dört yüz kadar türü var. Bunlardan bir kısmı dikensiz, bir kısmı ise dikenli. Ama özellikle dikenli olarak e, bilinen gevenler e, görsel olarak da daha yapılı ve iri oldukları için e, dikkatimizi çekiyorlar. Bunun yanı sıra yakacak olarak kullanılabiliyorlar. Yem bitkisi olarak kullanılıyorlar. E, son yıllarda yapılan bilimsel makaleler bağışıklık kuvvetlendirici özelliklerinin olduğunu ortaya çıkarttı.